Kehf Suresi doğrudan doğruya ahir zamanı Mehdiyeti anlatan bir sure. Her Müslümanın çok iyi bilmesi gereken bir suredir. Deccaliyete karşı Peygamberimiz hep Kehf suresine dikkat çekmiştir. Kehf suresini okuyun demiştir. Çünkü orada bütün sistem çok detaylı anlatılmıştır. Şeytandan Allah'a sığınırım, Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, kitabı kulu üzerine indiren ve onda hiçbir çarpıklık kılmayan Allah'a aittir. Şimdi ilk dikkat çektiği Allah'ın Kur'an ve Kur'an'ın yeterliliği. Bak hiçbir çarpıklık kılmadı diyor Allah. Dünyadaki çözüm Kur'an'ın yeterliliğinin kabul edilmesi üstüne kuruludur. Kur'an'ın yeterliliği kabul edilmediği için dünyada bu kadar kargaşa, bu kadar mezhep, bu kadar cemaat, bu kadar acı, bu kadar savaşlar oluyor. Eğer Kur'an'ın yeterliliği kabul edilir, Kur'an'ın dili samimi anlaşılırsa hiçbir şey kalmaz. Bakın dosdoğru bir kitaptır ki diyor Allah. Yine Kur'an'a dikkat çekiyor. Dosdoğru bir kitaptır ki kendi katından şiddetli bir azapla uyarıp korkutmak. Çünkü insanlar eğer korkutulmazsa, uyarılmazsa sırf Allah sevgisiyle normal hareket etmiyorlar. Yani cehennem korkusu olmadıktan sonra mesela namazda kılmıyor, helal harama da dikkat etmiyor. Allah beni korur nasıl olsa diyor. Efendim Allah beni affeder diyor. Allah korkusu olmaması sevginin, şefkatin, aklın bütün derinliğini yok etmiş oluyor. Allah'tan korkulmazsa insanın elinde avucunda akıl kırıntısı kalmaz. Allah'ın dilemesiyle. Ve salih amellerde bulunan, bak en önemli kilit noktayı Allah söylüyor arkasından. Salih amel, samimi davranmak. Adamlar Müslüman ama samimi değiller. Samimi olmayınca görüyorsunuz narcıların yaptığı sahtekarlıkları. Eşek kadar kıllı kılçıklı adamlar kudurmuş gibi yalan söylüyorlar. O kadar yalanı gören adam da bunların samimiyetine inanmıyor. Yanlarına da gitmek istemiyor. Dinlemek de istemiyor. Bu sefer Risale-i Nur'a karşı da tavır alıyorlar. Bu ahlaksızların yüzünden. Çünkü anlatımları kabus gibi. Karma karışık, sahtekarlık ve yalan üstüne kurulu, apaçık bir gerçeği tamamen örtbas etmeye yönelik. İşte sandalye diyorsa Bediüzzaman gökyüzü dedi diyor. Araba dediyse toprağın altı demek istedi diyor. Ya kardeşim Türkçe konuşuyor orada Bediüzzaman. Türkçe anlatıyor. Bak salih, samimi amellerde bulunan müminlere müjde vermek için. İncil'in anlamı da müjdedir biliyorsunuz. Müslümanlara müjde vermek çok önemlidir. Mehdiyetle müjde vermek, İsa Mesih'in inişiyle müjde vermek, İttihat İslam'la müjde vermek, cennetle müjde vermek, Allah'ın rızasıyla müjde vermek. Şüphesiz onlara güzel bir ecir vardır. Güzel bir sevap vardır diyor Allah.
Bakın Allah müjdeyi veriyor. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Allah ebedidir. Kendisi ebedidir. Müminleri de Allah ebedi kılıyor.
İnşallah.
Başlangıcı var, sonu yok. Zaten Allah'ın ruhunu taşıyor mümin. Allah'ın ruhunu taşıyan bir şeyin sonlu olması mümkün olmaz. Çünkü Allah diyor ya, ruhumdan üfürdüm diyor. Şimdi ruhuna üfürdüm mü bu varlığa sen sonlu dersen haşa Allah'a sonlu demiş anlamına gelir. Çünkü Allah'ın ruhunu taşıyor mümin. O zaman müminin sonsuzluğu zaten anlaşılıyor. Allah'ın o ifadesinden anlaşılıyor. Bu Kur'an Allah çocuk edindi diyenleri uyarıp korkutur. Demek ki Hristiyanlarla ittifak, Hristiyanların düzelmesiyle İslam dünyaya hakim olacak. En önemli kilit konuya, en büyük fitneye Allah dikkat çekiyor bakın. Allah çocuk edindi diyenleri uyarıp korkutur. Yani Hristiyanları Allah uyarıyor ve korkutuyor. Cehennem azabıyla korkutuyor. Çünkü Hz. İsa Allah'ın oğlu değil. Yani Allah çocuk edinmekte münezzeh. Tek bir Allah vardır. Bir tane Allah vardır. O kadar. Bir de Allah'ın kulları vardır. Hz. İsa Mesih, Peygamberimiz, bizler hepimiz Allah'ın kullarıyız. Hiç kimse Allah'ın oğlu değildir. Çocuğu değildir. Ama manevi anlamda, yani sevgiyi ifade etme açısından, yani Allah'ın koruması, koruması anlamında Allah'ın çocukları dense bütün insanlar, ki öyle geçiyor İncil'de, o bir şefkat ifadesi olarak Allah'ın yarattığı kullara, Allah'ın sevgisini ifade eden bir anlamda kabul edilebilir. Sevgisini ifade eden anlamda. Ama Allah'ın bir anneye ve babalık yapmaya ve çocuk edinmeye ihtiyacı yoktur. Yani bu çok ilkel bir inanç olur. <clears throat> Bu konuda kendilerinin ve atalarının hiçbir bilgisi yoktur diyor Cenab-ı Allah. Yani kendilerinin de bilgisi yok diyor. İncil'de böyle bir bilgi yok. Çünkü İncil'e baktığımızda Hz. İsa Aleyhisselam'ın Allah'a dua ettiğini görüyoruz, uyuduğunu görüyoruz. Allah'a kul olduğunu söylediğini görüyoruz ve Allah'ın bir olduğunu söylediğini görüyoruz. Böyle bir bilgi yok. Var hurafe izahlar diğer İncil'lerde var. Fakat bu ifadeyle onlar çeliştiği için ve bu ifadeler daha çoğunlukta olduğu için çelişik ifadeler geçersiz olmuş olur. Ağızlarından çıkan söz ne kadar büyük diyor Allah. Bu çirkin bir ifade olarak buna dikkat çekiyor Cenab-ı Allah. Onlar sadece yalan söylüyorlar. Kendileri de biliyor yalan söylediğini. Onun için dünya çapında hiç kimse üçlemeye inanmıyor. Samimi konuşulduğunda hiçbir Hristiyan Hz. İsa'nın Allah olduğunu iddia etmez. Çünkü alenen yalan, çocuk yalanı gibi. Bizim narcılar nasıl sahtekarca yalan söylüyorlarsa, delice yalan söylüyorlarsa, onların pervasızlığı, yalancılıktaki çirkin cesaretleri nasılsa, bir kısım Hristiyanlar da samimiyetsizce yalan söylüyorlar. Ve biliyorlar yalan söylediklerini.
Şimdi onlar bu söze inanmayacak olurlarsa, Kur'an'a inanmayacak olurlarsa, sen onların peşi sıra esef ederek kendini kahredeceksin öyle mi? Üzülmen için bir neden yok diyor Cenab-ı Allah. Çünkü Allah yaratıyor onları da. Müslüman üzülmez. Üzülmek zaten Kur'an'a aykırı olur. Yanlış bir şey olur, şirk olmuş olur. Onun için Allah peygamberimizi uyarıyor bundan kaçınması için. Hiçbir şekilde üzülmemek ve tedirgin, rahatsız olmamak. Çünkü şu anda da küfür borusunu öttürüyor. Üzülüyor muyuz? Hayır. Çünkü gittikçe borusu kıvrılıyor, kıvrılıyor. Burnundan içeriye doğru küfrün girmeye başladı boru.
İnşallah.
Efendim küfrün borazanı.
İnşallah.
Dolayısıyla hiçbir etkisi yok şu an Müslümanlara. Şüphesiz biz yeryüzü üzerindeki şeyleri ona bir süs kıldık. Ağaçlar, çiçekler, deniz, gökyüzü. Yani İnsan gökyüzüne bakıyor, bayılıyorlar. Bulutlara bakıyor, bağlıyor. Mesela ormanlar öyle güzel, deniz ayrı güzel. Süs olarak yaptım diyor Allah. Çiçekleri, böcekleri, insanları. Onların hangisinin daha güzel davranışlarını bulunduğunu deneyelim diye. İmtihan kastıyla yaptım diyor Cenab-ı Allah. Ama hangisinin daha güzel davranışta bulunduğunu bak. Güzel davranışta bulunan da var ama daha güzel davranışta bulunan da var. Daha daha güzel davranışta bulunan var. En güzel davranışta bulunanları tespit etmek için, bunu görmek için yaptım diyor Allah. Bunu bilmiyor mu Allah? Sonsuz evvelde biliyor.
İnşallah.
Kimin bilmesini istiyor? Bizim bilmemizi istiyor.
İnşallah tabii.
Çünkü biz Allah'ın ruhuyuz. Allah'ın ruhundan yaratıldık. Bütün insanlar Allah'ın ruhundan yaratılmıştır. Allah'ın kendi ruhunun ne yapacağını bilmemesi olamaz.
Maşallah.
İnşallah. Biz gerçekten yeryüzü üzerinde olanları kupkuru, çorak bir toprak yapabiliriz. Kıyamette meydana gelecek dünyanın halini Allah anlatıyor. Çünkü dünya tamamen dağılıyor. Depremin etkisiyle iyice dağılıyor. Fakat yapısını, blok yapısını kaybetmiyor. Yine bir yassılaşmakla beraber dağılma oluyor. Yani hem ateşin dağılması hem o orta kısmı ateş olarak kalmak şeklinde toprak kısmı da dağılmış oluyor. Yani çorak bir toprak arazi meydana gelmiş oluyor. Bu kıyamet 8'de kıyametten bahsediyor Cenab-ı Allah. Sen yoksa Kehf ve Rakim ehlini bizim şaşıracak ayetlerinden mi sandın? Mehdi talebelerine ve İsa Mesih'in talebelerine işaret ediyor bu ayet. Kehf Mehdi talebeleridir. Rakim de İsa Mesih'in talebeleridir. Mesela Rakim ehlini diyor. Adamlar da diyor ki bir plaka var diyor. Plaka. Burada bir insandan bahsediyor. Ehlini.
Tabii.
Rakim ehlini. Kehf ehlini. Rakim ehli plakaysa Kehf ehli de plaka olmuş olur o zaman. Plaka olur mu? Bir insan bunlar. Bizim şaşılacak ayetlerimizden mi sandın? Şaşmış demek ki Peygamber. Hayret etmiş ki Allah şaşırdın mı diyor. Şaşılacak ayetlerimden mi sandın? Yani hayret mi ettin anlamında. Şaşırma derken yanlış anlaşılabilir, Allah affetsin. Hayret mi ettin diyor. O gençler, işte Mehdi talebelerinin özelliği gençlerden oluşuyor. Mağaraya sığındıkları zaman, yani bir araya geldikleri zaman mağara bir arada yaşantıyı anlatan bir ifadedir. Gerçekten mağaraya sığınıyorlar, ayrı mesele de, fakat bu işaret etmek istediği ise Kur'an'ın budur inşallah. Demişlerdi ki Rabbimiz katından bize bir rahmet ver. Allah'ın rahmeti bir yere hakim oldu mu zaten konu biter. Onun için Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Rahman ve Rahim. Rahmet ver. Ve işimizden bize doğruyu kolaylaştır. Bizi başarılı kıl. Demek ki bir faaliyet yapacaklar. Bir faaliyetleri var. Nerede? Mağarada. Mağarada faaliyet olur mu? Bir şey anlatılıyor burada. Bir amaçları var çünkü bunun, idealleri var. Uyuyorlar zaten.
Evet. Evet.
Mağaradalar. Ama işimizden bize doğruyu kolaylaştır, bizi başarılı kıl. Böylelikle mağarada yıllar yılı, uzun yıllar kulaklarına vurduk, derin bir uyku verdik. Bu aynı zamanda dünyanın bir uyku hali olduğuna işaret. Çünkü biz bir nevi şu an uyku halindeyiz. Hazreti Ali de diyor, biz uyuyoruz şu an diyor, öldüğümüzde uyanacağız diyor. Bu çok kaliteli bir rüyadır dünya. Keskin, şuuru açık bir rüya görüyoruz. Dikkatlice bakarsınız anlarsınız. Beyniniz içindeki bir görüntüyü seyrediyorsunuz.
Evet.
Yani her bilim adamı laboratuvara girdiğinde <laughs> zannediyor ki dışarıda laboratuvarı o da tutuyor, tüp, deney tüplerini tutuyor, aletleri. Beyninin içindeki deney tüplerini Allah ona dokundurtturur. Beyninin içindeki elektron mikroskoba bakar. Dışarıdaki elektron mikroskopla bağlantısı olmaz. Beynindeki buluşu yapar. Allah o buluşu ona verir, o da onu bulur. Bize Darwinistler bir açıklama yaptığında Allah onlara açıklamayı yaptırır. Kendi yapamaz. Hazır bilgi akıyor, sadece onu söylüyor. Onun dışında bir şey söyleyemez. Ne bir milim fazlasını, ne bir milim eksiğini. Tam doğrusunu söyler. Mesela Darwin ne kadar söyleyecekse, Marx ne kadar söyleyecekse hepsi hazırdır Allah katında. Mesela Marx'ın Kapitali daha doğmadan, daha onun babası doğmadan kitabı hazırdı. Ama ona kendi yazmış gibi Allah göstertir. Beyninde öyle görür o. Ama kainatın da sırrını bilmediği için maddeyi dışarıda zannediyor. Mesela Marx'a sorsan yahut Darwin'e sorsan gemi uzakta duruyor diyor.
Değil mi? Bak diyor, bu fosil yataklarına girdik diyor. Kazıyoruz diyor. Fosil yatağını Allah onun beyninin içinde göstertiyor. O da zannediyor ki dışarıda var fosil yatağı. Fosil önüne koyuyorlar. Allah beynindeki fosili göstertiyor. Beyninin dışına hiçbir insan çıkamaz. Hiçbir insan da çıkmamıştır. Çıkması da mümkün değildir. Ahirete de çıkamaz, hiçbir şekilde çıkamaz. Bir tek Allah bütün varlığı, kainatı bilir. Yani maddenin esasını, eşyanın esasını Allah bilir. Biz bilemeyiz. Efendim. Sonra iki gruptan. Bak adamlar diyor ki birisi levha. Burada Allah diyor ki ikisi de grup diyor.
Evet.
Evet. Maşallah.
Nerenin levhası? Ya biri bir şey dedi mi herkes ona öyle mi o şekilde kalıyor. Ya kafanı çalıştırsana kardeşim, burada grup diyor, iki tane grup diyor. Kehf ve Rakim ehlini diyor. İnsana ifade eden ifadeler bunlar. Sonra iki grup diyor. Sonra iki gruptan hangisinin kaldıkları süreyi daha iyi hesap ettiğini belirtmek için. Süre hesabı. Yani ne kadar süre kaldığı, ne kadar kıyamete var. Allah bilir tabi aslında. Fakat tabi işaretlerden yakın bir tahmin çıkarılabilir. O tahminler de genellikle doğru oluyor Allah'ın izniyle inşallah. Hangisinin kaldıkları süreyi daha iyi hesap ettiğini belirtmek için onları uyandırdık. Hayatın bir rüya olduğunu yine Allah burada işaret etmiş oluyor. Biz sana onların haberlerini bir gerçek olay olarak aktarıyoruz. Bu olay gerçekleşti diyor Allah. Var diyor böyle bir olay. Yani bu sembolik bir olay değil diyor Allah. Gerçek bir olay diyor. Böyle bir vaka var diyor Allah. Gerçekten onlar Rablerine iman etmiş gençlerdi. İman, ama Allah iman etmiş demiyor da fakat gerçekten iman etmişlerdi diyor. Çünkü insan bir esleme olabilir, teslim olur. Bir de samimi gerçekten iman eder. Gerçekten iman etmişlerdi diyor. O zaman çok önemli bir güç haline gelir. Bir insan, bir grup gerçekten iman ettiyse onu dünyada yenecek güç olmaz artık.
İnşallah.
Yani bu bir mucizedir. 10 kişi bile olmuş olsa, gerçekten iman ettilerse mesela 7 milyarlık dünya onlarla baş edemez.
İnşallah.
Mutlaka yener o 10 kişi.
İnşallah. İnşallah.
Yani mucize, böyle bir mucizesi var Cenab-ı Allah'ın. Ve biz de onların hidayetlerini artırmıştık. Hidayet veren Allah, bir de hidayeti artırıyor Allah. Hidayetin arttığını da görüyoruz. Yani demek ki insanda iman sabit olmuyor. Parlıyor, gelişiyor. Hidayetin artmasından anlıyoruz. Bu ifadeden anlıyoruz.
Onların kalpleri üzerine sabrı ve kararlılığı rapt etmiştik. Sabır olacak. Yıllara karşı sabır. Mehdi talebelerinin ana özelliklerinden sabırlı olmak. Ve kararlılık, metanet. Hiçbir şekilde vazgeçmemek davadan. Azmedip sonuna kadar götürmek. Deccale karşı kıyam ettiklerinde, yani ona karşı atağa geçtiklerinde, faaliyete başladıklarında demişlerdi ki, bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Yani Allah'ın varlığına biz inanıyoruz. Göklerin ve yerin Rabbine inanıyoruz. İlah olarak biz ondan başkasına kesinlikle tapmayız. Yani Darwinizme, materyalizme, komünizme, faşizme, hiçbir inanca başka tapmayız, inanmayız. Eğer tersini söyleyecek olursak, andolsun diyor, yemin ediyorlar. Gerçeğin dışına çıkarız. Yani bu bilimsel olmaz, akılcı olmaz, doğru olmaz, inandırıcı olmaz, yalan olur diyor. Bunlar bizim kavmimiz, yani çevremizdeki insanlar, bu toplum, ondan başkasını ilahlar edindiler. Yani Darwinist, materyalist, ateist oldular. Allah'a inanmadılar. Onlara apaçık bir delil getirmeleri gerekmez miydi? O zaman delillerini getirsinler. Fosil olarak bilimsel deliller, efendim, protein yapısıyla ilgili deliller, değil mi? Herhangi bir tane delil, tek bir tane delil. Apaçık bir delil getirmeleri gerekmez miydi? Bak onlara apaçık bir delil getirmeleri gerekmez mi? Hiç delil yok çünkü. Öyleyse Allah'a karşı yalan uydurup iftira edenden daha zalim kimdir? Allah'a karşı yalan söylüyorlar diyor. Ve zalimler diyor Allah. Zalim mutlaka çöküyor. Kur'an'da Allah onu özellikle belirtiyor ki sonuçlarının çökme olacağı bilinsin diye. İnşallah.
İnşallah.